sol T V Açık Mikrofon programında İstanbul Şirinevler'de vatandaşlara kendi gündemini sordu.
Gündem ekonomi tabii ki. Geçim sıkıntısı var. Bakmayın böyle insanların şen şakrak A V M'lere girdiğine. Giren boş çıkıyor. Eli dolu çıkan yok. Başka ne diyeyim yani. Ekonomi sıkıntısı had safhada. Nereye kadar gidecek o da belli değil. Muhalefetin düzelmesi lazım önce. Muhalefet olmadığı için bu zaten yirmi senedir aynı çileyi çekiyor. Yani yüz, burada tamamen iktidar sorumlu değil. Muhalefet de sorumlu. Kim var muhalefette? C H P ile İYİ Parti değil mi? Onların önce düzelmesi lazım. Yoksa yani bu milleti ikna edemezsin. Sandığa kadar der ki vermeyeceğim oy, sandıkta yine götürür verir. Ve iki kişiden birisi A K P'li değil mi? Sizden biri A K P'li ama hanginiz mesela yani? <laughs> Yalan öyle değil mi? yüzde elli oy almıyor mu bana? Muhalefetin düzelmesi lazım. Muhalefet inmesi lazım, böyle sokağa inmesi lazım. Yani Ankara'nın o gizli sokaklarında değil, meydanlarda muhalefetin olması lazım. Muhalefet milletvekili gelip sizin sorduğunuz soruyu sorması lazım. Yanında da adam öyle çıkıp yalandan iki tane televizyonda bağırmayla bu işler olmuyor. Muhalefet inecek, sokak sokak inecek, soracak vatandaşa ki senin derdin ne, onun derdi ne, anladın? Ona karşı bir çözüm üretecek. Yoksa yani A K P'yi indirelim. Ben de in, inmesinden yana indirdik. Kimi bindireceğiz? Tren aynı, kaptanlar değişti. Değişen bir şey olmaz.
Gündemimiz çok perişan durumdayız. Maddi, manevi bittik. Bir tane gülen insan kalmadı, ben de dahil. Gülemiyoruz. İyi değil. Ben böyle bir durum görmedim. elli yaşındayım.
Vatandaşın gündemi şu anda geçim sıkıntısı, işsizlik, ekonomik zorluklar yani. Ben kendim de işsizim mesela. altı aydan beri işsizim. Geçim sıkıntısı, pahalılık, her şey fahiş fiyatta şu anda almış başını gitmiş. En büyük sıkıntı şu anda geçim sıkıntısı.
Ya benim söyleyeceğim şu, zamlar çok kötü. Faturalar çok fazla geliyor. Elektriğe zam, doğalgaza zam. Yani bir emekli maaşıyla bir evde geçinilmiyor. Ha, kiram var mı? Yok. Ama olsa da geçinemiyorsun. Hayatımız zorlaştı diyelim. Geleceğimiz kaygılı. Nereye kadar gideceğimizi artık düşünmek bile istemiyorum. Allah sonumuzu hayır etsin. Çocuklarımızın geleceğini de göremiyorum. Torunumun geleceğini hiç göremiyorum. Yani bu gidişat hiç iyi bir şey değil. Gidişattan da memnun değilim. Gündem dediğiniz ortada. Ama gündemler sağdan sola sapması da yanlış. Yani bu şöyle, bir şeyin üzerine düşününce konu çok çabuk değişiyor. Doğalgazı yakamıyorum. Soğukta Enerji Bakanımız söylemişti bunu, yanılmıyorsam. Isıtın. Battaniyenin altına girin. O bir battaniyenin altına bir girsin bakalım. Isınmasın. Girsin battaniyenin. Soğuk karda nasıl oluyormuş? Soğuk kışta nasıl oluyormuş? Eğer yakmasak zaten hastaneye masraf ediyoruz. Hastaneye gidiyorsun, bir para harcıyoruz ya. Her şeyden kesinti var. Muayenen kesinti, eczane kesinti, ilaca kesinti. Yani ne olacak bu?
Yıllar önce böyle bir şey değil, kesinti hatırlamıyorum. Emekliden pek bir şey kesilmiyordu. E ben ısınamıyorum. E ben doğalgazı niye aldım o zaman? Sobayı mı talim edeyim? Ederim. Seviyorum sobayı aslında. Tekrar gündeme getirsinler kömürü. Gene yakarım. Ama doğalgaz hayatımızı mahvediyor. Elektrik mahvediyor. Kendileri paralarını bir bıraksınlar. Önce bir vatandaşa baksınlar. Ne halde bu vatandaş?
Vatandaşın gündemi ekonomi, alım gücü, maaşların az olması, işsizlik, intiharlar, ölümler, boşanmalar. Bunlar. Gündemimiz hep bunlar. Mesela bir arkadaşlarla buluştuğumuz zaman genelde hep bunları konuşuyoruz artık. Yani nerelere gidelim, ne yiyelim, ne içelim, nasıl gezelim diye konuşmak yerine ekonomiden bahsediyoruz. Daha otuz yaşındayım. Fiziken otuz yaşındayım ama ruhen artık kaç yaşındayım bilmiyorum. Nereye kadar gidecek Allah bilir.
Vatandaşın gündemi günübirlik yaşamayı. Bunu düşünür. Başka hiçbir şey düşündüğü yok. Günübirlik yaşayabiliyorsa kör topal, ayakta durabiliyorsa ne mutlu.
Özgürlük yok, hak yok, hukuk yok, adalet yok, yok da yok, yok da yok yani hiçbir şey yok yani. Herkesin durumu ortada zaten.
Uçak yapılıyor, tank yapılıyor, top yapılıyor. Her şey çok güzel. Ben bundan güzel bir şey olur mu başka ya? İnsanlar aç, açık diyen yalan söylüyor ya. Dünya kazan, tutucundan sen de kazan. Doğru değil mi? Bu kadar.
Sadece pahalılık yani. Başka bir gündemimiz olamaz ya. Vallahi diyecek bir şeyim de yok başka yani. Ne diyebilirik ki?
Ekonomik sıkıntı, işsizlik, Suriye, Lübnan, Filistin insanları. Dolar burada vatandaşlarımızın parasını hep gasp ediyorlar bunlar ya resmi olarak. İş yok kardeşim, adam eczanede Suriyeli ne işi var ya? Suriyeli çalışamıyor eczanede. E kendi vatandaşları çalışmasın mı? Yok, imkan yok. Neden yok? Asgari ücretle çalışıyorlar onun için. Şu abla beni kameraya mı aldı?
Gündemim ne olabilir? Yaşamak. Başka bir gündem olmaz. Ama sonuçta mücadele ediyoruz, kazanacağız yani. Başka şeyimiz yok. Gündem, zam, bilmem şu bu diyecekseniz onlar normal piyasa şartı. Bütün dünyada var bu. Sadece bizde değil ki. Onun için de sabredeceğiz. Her şey iyi olacak. Başka yolu yok. İmamoğlu'nun her şey güzel olacak değil de bu reisin her şeyi iyi, iyi olacağından. Vatandaş böyle yani. Başka vatandaşın şeyi yok.
Yani insanlar şu an çok zor durumdalar. Çünkü pandemiden dolayı pandemi bizi bayağı erteledi. Hem çocukların hem sosyal aktivitelerimizi. İnşallah bir an önce düzelir diye düşünüyorum.
Vatandaşın gündemi geçim. Geçimden başka ne olabilir ki şu anda? Anlatacak çok şey var ama anlatamıyorsun bazen yani.
Benim gündemim, ben bir taraftan çalışıyorum, vardiyalı çalışıyorum. Diğer bir taraftan e, S M hastası bir bebeğin yardım gönüllüsüyüm. Onun için esnafa kumbara dağıtıyoruz. E, başka bağışlanan ürünler var. E, izin günlerimde onları e, satmaya çalışıyorum.
Eee, diğer bir taraftan Instagram'da işte ünlülere yazıyoruz. Kabul etsinler canlı yayın tekliflerimizi, Instagram canlı yayınları. Eee, işte bu şekilde, eee, toplamaya çalışıyoruz. Şu an üç trilyona ulaşmış durumdayız. Daha on yedi trilyon kadar toplanması gerekiyor. Eee, kampanyası devam eden yüz yirmi tane kadar çocuk var. Bunlardan işte, eee, yaklaşık altmış beş civarında çocuk yurt dışında tedavisine uçtu. Biz bunları da işte içimizde bir ümit var. Onları da tedavisine ulaştırmayı düşünüyoruz. Öyle çabamız bu yönde.
Ya derdim şu an aslında e, koronavirüsün e, bitmesi yani e, koronavirüs e, bitse her şey daha e, güzel olur. Hani e, maske falan e, takıyoruz bence. E, bitsin istiyorum artık yani e, koronavirüsün.
Vallahi ödemeler, gündemimiz o. Ödemeler, borçlar, sıkıntılar, gündemimiz bu. Başka bir gündemimiz yok. Geçim derdi. Faturalar kabarıyor. Sıkıntımız bunlar.
Özellikle Bahçelievler gibi bir ilçede kira. Bir şeye talep fazla olduğu zaman değeri de artıyor illaki. İnsanlar e, kiraları çok yüksek tutuyor ve bu yüzden hani insanlar fazla bir yere yerleşemiyor. İnsanlar hep dışarıda kalıyor. Bence kiralara, yani benim fikrim şu, kiralara devlet tarafından bir düzenleme getirilmesi lazım. Onun dışında pek bir şey söylemeyeceğim. Sağ olun.
Şu an Suriyeliler, Suriyelilerin yollanmasını istiyor herkes. Onlar burada Türk, biz Suriyeli yaşıyoruz. Ben Karslıyım, doğma büyüme İstanbulluyum. Suriyeliler giderse Cumhurbaşkanımız seçimi kazanır diye düşünüyorum. Bir de